Arkadan yetiş yakışıklı.
Geldim. Bir şey istiyor musun dışarıdan?
Bir kağıt, bir de zarf alırsan iyi olur.
Hey! Baksana! Bak buraya! Hey! Heh! İçeride kimse kaldı mı?
Yok. Kimse yoktur. Niye sordun?
Tut! 500 lira. Al al, çekinme!
Para istemem. Taşınacak bir şey varsa yaparım.
Ya sen sok şunu cebine önce! Aşağı gel!
Şekerim bu ameleler de o kadar pis kokuyor ki!
Yüzdeki hatları biraz yumuşatsak.
Hı hı. Hafif bir fondöten.
İyi olur.
Siz delirdiniz mi? Niye seçtik biz bu adamı? Tam tersine hatlarını iyice derinleştireceksin.
Şekerim bir de yıkansa!
İyi de abicim, zaten bu suratla...
Abi sabun yukarıda, İstersen bir de su dökün ha.
Daha iyi ya, yorgun, çökük, hayatın sillesini yemiş.
Ana!
Ne oldu ya?
Abi boyamasın.
Amma yaptın ya. Neydi senin adın?
Mehmet Ali.
Fotoğrafın güzel çıksın diye be Mehmet Ali kardeşim. Bir iki fotoğrafını çekeceğiz, o kadar. Şu açıyı hazırlayın.
Ne yapacak orada?
İlk şu duvarı örerken çekeceğiz.
Çocuklar, malzemeler buraya.
Şekerim bir de yıkansın!
Ya herifin koynuna mı gireceksin?
Nasıl oldu?
Ya bu herif aşırı temiz be!
Temiz mi?
Abi... Daha evvelsi gün hamama...
Gene gidersin be Mehmet Ali kardeşim. Aferin, hadi.
Gömleği biraz yıpratsak iyi olacak.
Abi...
Hı.
Köynek.
Tut.
Evet, işte cefakar halkımızın gerçek bir temsilcisi. Koy bakayım tuğlayı. Malayı tut şimdi. Evet.
Kaşına basma.
Ah! Neye bastım abi?
Kaşını, kaşını, kaşını çatma!
Terleme yahu, ne var terleyecek be kardeşim?
Deodorant reklamı da mı seyretmiyor televizyonda?
Makyajın bozulacak, terleme!
Terleme. Terleme.
Çıkar bakayım şunu biraz.
Abi, boğuluyorum.
Kleopatra bile böylesine muhteşem bir banyoda yıkanmadı. Gülümse.
Biraz daha seksi olsun şekerim, biraz da seksi!
Seksi? Ne?
Seksi, seksi!
Peki.
Bacağını çıkar.
Nasıl?
Bacağını çıkarsana be! Ne yapacağını biliyorsun değil mi?
Yak!
Hadi. Öyle değil oğlum, ver! Alır gibi yapacaksın. Böyle, alır gibi. Gül, mutlusun. Keyfinden uçuyorsun. Dişlerin gözüksün. Keyfinden uçuyorsun. Uç! Gül! Gülsene be adam!
İlk halkçı reklam kampanyası. Halkımızın bugünkü özlem ve eğilimlerini en doğru bir tahlille değerlendirme. Emeğin gerçek karşılığını bulduğu daha güzel bir dünyayı müjdeleme. En yoksul vatandaşa bile en lüks apartman dairesi kapılarının açık olduğunu ispat etme şerefinin Millet Bankası'na ait olmasını istiyorsak, talihli amele kampanyamızın başlama günü gelip çatmış demektir.
Bravo Monsieur Albert!
Merci.
Nasıl buldunuz beyefendi?
Biraz fazla politik ama ne diyelim, hayırlı olsun.
Kampanya ne zaman başlıyor Monsieur Albert?
Oh, tout de suite mon cher, başladı bile.
Karınca kararınca biriktirdim, Millet Bankası'na emanet ettim, ev sahibi oldum. Yani o lüks apartman dairesi aynı inşaatta çalışan bir ameleye mi çıktı? Aman ne hoş tesadüf! O çıfıtın bir dümen çevirdiğine kalıbımı basarım.
Bir araştırayım isterseniz.
Sorup soruşturup öğreneceksin. 1. Bu herif gerçekten amele mi? 2. Gerçekten bankanın inşaatlarından birinde mi çalışıyor? Tut ki çalışıyor. Gerçekten ikramiye apartmanı kazandı mı bu deyyus?
Tamam, iznim ne kadar?
24 saat.
Oldu. Ay! Affedersiniz, gözümü unutmuşum da.
Burnuma kan kokuları geliyor.
Monsieur Albert'in kanı.
Kerpiç kerpiç üstüne kurdum binayı. Binayı kurar iken gördüm Leyla'yı. Leyla başa sardın türlü belayı. Oy. Dalıp gitmişim usta.
İşine dalıp giden adam iyidir. Yakında dört okka duvarcı ustası olursun.
Sayende babam. Birini mi aradınız?
Merhaba, evet birini arıyordum. Bir dakika. Şu gazetede resmi çıkan ameleyi.
Bu nasıl olur ya, Allah Allah, olamaz!
Burada mı çalışıyor?
Mehmet Ali!
Aslan Mehmet Ali!
Mehmet Ali! Mehmet Ali! Mehmet Ali!
Buyur!
İn aşağı lan, eşşoğlu eşek!
Ne olmuş?
Kafa bir şey mi yaptı? Ya bu Mehmet Ali!
Herife bak, biz gariban andavallı derken...
Helal olsun be!
Geldim usta! Ne oldu? Buyur, ne istiyorsun?
Bu ne ulan?
Ne vuruyorsun be durup dururken?
Mehmet Ali'ye kat çıkmış Millet Bankası'ndan.
Senin bankada paran var mıydı?
Yok.
Peki bu kim ulan?
Bu benim değil mi?
İzin verirseniz ben Mehmet Ali ile bir görüşeyim. Devran Gazetesi muhabiriyim de. Gel Mehmet Ali, gel, korkma gel.
Ha, gel.
Köşeyi döndü ki o biçim.
Durun hele, bu işte bir bokluk var. Bankadan kat çıkan göbek atar. Şunun haline baksanıza.
Numara yapıyor it oğlu it.
Şöyle oturalım ha? Hadi otur otur. Heh, çekinme. Nerelisin Mehmet Ali? Çoluk çocuk var mı? Çok oldu mu İstanbul'a geleli?
3 ay kadar var.
Bak ne diyeceğim, bu benim telefon numaram. Başın sıkışınca ararsın beni.
Niye?
Beni dost bil Mehmet Ali. Öz bacımmışın gibi.
Niye?
Haklısın. Yeni tanıştık ama sana yardım etmek istiyorum.
Niye?
Peki. Sana bir şey soracağım. Resmini çeken adamları sevdin mi?
Nelerini seveyim? Hiçbir adam gibi değil ki.
Tamam, onlar bizim de sevmediğimiz insanlar. Benim patronumun düşmanları. Seni kandırdılarsa, sana yalan söyledilerse, biz de bunu gazeteye yazmak istiyoruz.
Bir şey demediler.
Demişler işte, bankada paran var mı?
Yok.
Kart mı verdiler sana burada?
Niye versinler? 500 kağıt verdiler. Resimler için. Ne bileyim, elim kırıla da almaz olaydım.
Boş ver, olan olmuş. Birkaç resmini çekeyim mi seni?
Yok bacım, yok. Orada dur. Ben yüzümü müzümü boyatmam.
Boya moya yok, merak etme. Ya benim makinem vardı ya.
Yok bacım.
Allah Allah! Ne söylersen onu yazacağım. Ya nerede bu makine? Söz sana ne söylersen onu yazacağım.
Abla bu senin mi?
Hay Allah, nerede bırakmışım?
Kalfanın penceresinde. Abla, ikimizin de resmini çeksene.
İnşallah film takmayı unutmamışımdır. Çekiyorum!
Aferin.